Sevgili öğrenciler hepinize merhaba. Ben Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni Mustafa Özdamar. Sevgili gençler bugünkü dersimizde hikaye türleri ve anlatım tekniklerini ele alacağız. Hikaye türleri genel olarak olay hikayesi ve durum hikayesi olmak üzere iki başlık altında incelenir. Olay hikayesi serim, düğüm ve çözüm bölümlerine uygun olarak hazırlanmış hikaye demektir. Serim, düğüm ve çözüm bölümleri bu hikayemizde yer alır. Ve bu hikayede bir diğer özellik olay hikayesindeki kahramanların ve çevrenin betimlenmesidir. Yani tanıtılmasıdır. Kahramanlar ve çevre tasvir edilerek tanıtılır. Bir diğer özelliği ise olay hikayesinin okuyucuda merak duygusu uyandırmasıdır. Olay hikayesinin dünya edebiyatındaki en önemli yazarı Fransız yazar Maupassant'tır. Bundan dolayıdır ki olay hikayesi Maupassant tarzı hikaye olarak adlandırılır. Türk edebiyatında bu türün en önemli temsilcilerine baktığınızda Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay ve Reşat Nuri Güntekin isimleri dikkat çeker. Bir diğer türümüz durum hikayesidir. Durum hikayesi olaylardan çok günlük yaşamın bir kesitini ele alıp anlatan hikaye demektir. Yani bir kesit durum hikayesi ve durum hikayesinde ruhsal çözümlemeler ön plana çıkarılır. Bunun dışında olay ikinci plandadır. Bu tarz hikayelerde serim, düğüm ve çözüm bölümlerine bağlı kalmak gerekli değildir ve okuyucunun merak duygusuna olay hikayesinde olduğu gibi seslenilmez. Dünya edebiyatında Rus yazar Çehov'un ismiyle anılan bu hikaye tarzı Çehov tarzı hikaye olarak da adlandırılmaktadır. Türk edebiyatında Memduh Şevket Esendal, Said Faik, Abası Yanık gibi isimler bu hikaye türünün en önemli temsilcileridir. Hikayelerde anlatım tekniklerine göz attığımızda öyküleyici metinlerde görülen özellikle gösterme ve tahkiye etme şeklinde ön plana çıkan anlatımlar pastiş, parodi, ironi gibi tekniklerle desteklenebilir. Özellikle gösterme türünde ön plana çıkan diyalog, iç konuşma, bilinç akışı gibi teknikler hikayelerde karşılaşacağımız temel unsurlar olmaktadır. Gösterme ne demektir? Olaylar, kişiler, varlıklar okuyucuya doğrudan sunuluyorsa, okuyucu bunu doğrudan alıyorsa hikayede gösterme tekniğinden yararlanılıyor demektir. Anlatıcı okuyucu ile eser arasında burada girmez ve okuyucunun dikkati eserin üzerine yoğunlaşır. Özellikle gösterme tekniğinde diyalog, iç konuşma veya bilinç akışı te tekniklerinden yararlanılmaktadır. Diyalog özellikle kahramanların konuşturulmaz şeklindedir. İç konuşma özellikle kahramanımızın kendi kendine yapmış olduğu konuşmadır ve bilinç akışına baktığımızda ise karakterlerin zihninden geçenleri seri bir şekilde, ara vermeden, belli bir sıralama gözetmeden yaptıkları aslında iç düşünmelerdir. Şimdi gelin birlikte ilk sorumuzla başlayalım ve sorular üzerinden hikayeyle devam edelim. Parçada bilgisi verilen edebi tür aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Evet edebi türümüzü bulmak için metnimizi bir okuyalım. Bu türde heyecan ögesi canlı tutulmaya çalışılır. Heyecan ögesinin canlı tutulması. Serim düğüm çözüm bölümleri vardır. Serim düğüm çözüm bölümlerinin bulunması. Bu türün ilk örneklerini Fransız Maupassant vermiştir. Dolayısıyla Maupassant tarzı hikayeyi hemen hatırladık ve Türk edebiyatındaki en önemli temsilcisi Ömer Seyfettin'dir. Evet, dolayısıyla metnin bahsettiği hikaye artık ortaya çıktı. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay bu türde öyküler yazmıştır derken bunlar da önemli temsilcilerimizse bahsedilen hikaye türünün olay hikayesi olduğu görülmektedir. Doğru cevabımız C seçeneği olmaktadır. Bir diğer sorumuzda bu parçanın anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde sorumuz yöneltilmiş. Bakalım parçamızı okuyalım ve hangisinin söylenemeyeceğine karar verelim. Seçenekleri taradığımızda iç konuşmadan bahsedilmiş, ilahi bakış açısıyla yazılmasından bahsedilmiş, olay hikayesinden alınmış bir metindir, olaylar kronolojik olarak sıralanmıştır, yöresel dil özellikleri görülmektedir şeklinde seçenekler var. Gelin metnimize bakalım. İzmir'e gitmek için evvela Konya'dan otobüse binmek lazımdı. B şehir, ağaç, Ödemiş üzerinden 2-3 günde varılıyordu. Yol parası 5 liraydı. İzmir'e varınca hem şehirleri bulup ötesini onlardan öğrenmek lazımdı. Delikanlı bunun üzerine yol parası tedarikine çıktı. Evet bir anlatıcımız var ve bu anlatıcı bize bazı olaylar hakkında bilgiler verdiğine göre burada hakim bakış açısı yani ilahi bakış açısı ön plana çıkmaktadır. Evet devam edelim bakalım ne olmuş hikayemizde. Fakat evindeki eski bir çifteye 1 liradan fazla veren bulunmadı. 5 lira gibi mühim bir parayı köyde bir araya getirebilmek bir hafta uğraştığı halde mümkün olmadı ne yapacağını şaşırmış bir haldeyken bakkalın oğluna rastladı. Evet olay hikayesinden almış olabilir mi? Evet çünkü bir olay anlatısı var. Bir olay anlatısı olduğu için C seçeneğini eleyebiliriz. Bakın bir sıralama var. Olaylar peş peşe kronolojik yani belli bir sıraya bağlı olarak aktarılıyor. Dolayısıyla kronolojik sıra takip edilmiş diyebiliriz. Ve A seçeneği ile E seçeneğinde kaldık. Devam edelim bakalım A ve E seçenekleri buradan bize bir ipucu verecek mi? Bu çocuk bir zamanlar babasının yanından kaçıp şoför muavinliği yapmıştı. Kendisine akıl öğretti. Ülen sen deli misin? Otomobile de param verilirmiş dedi ve ona şoföre yarım lirayı peşin verdikten sonra bir daha beş para vermemesini, İzmir'e yaklaş yaklaştıkları zaman usulca arkadan atlayarak tüymesini, İzmir'e yayan girmesini söyledi. Evet bakın yöresel dilin özelliklerinden biri çok net bir şekilde ülen sözüyle karşımıza çıktı. Dolayısıyla yöresel dile de yer verilmiştir metnimizde. İç konuşma tekniği yani kahramanımızın kendi iç dünyasındaki konuşmaların bize yansıtılması metinde bulunmadığı için doğru cevabımız A seçeneği olmuştur. Evet sevgili arkadaşlar, gelelim bir diğer sorumuza. Sorumuz bu parçanın anlatımı için yargılarından hangilerine ulaşılabilir şeklinde yöneltilmiş? Üç tane yargımız var. İlahi bakış açısıyla yazılması, iç konuşma tekniğinden yararlanılması, üçüncü kişi ağzından anlatımın söz konusu olması. Bakalım metnimize. Bir gece Nümeyiz İvan Dimitriç Çerviyakov ikinci sıra koltuklardan birine oturmuş, dürbürne kornevil çanlarını seyrediyordu. Çerviyakov seyrediyor, saadetin en yükseklerine ulaştığını duyuyordu. Evet, saadetin en yükseklerine ulaşmasını hissetmesi kahramanımız eğer bunları hissediyorsa yazar da bunu bize söyleyebiliyorsa duygularına yer vermiştir ilahi bakış açısı kullanılmıştır diyebiliriz ve gözlemlediğini anlatmaya devam edecek mi bakalım derken birdenbire hikayelerde bu derken birdenbirelere sık sık rastlanır yazarların hakları var hayat beklenmedik şeylerle o kadar dolu ki derken birdenbire yüzü buruştu. Bakın burada biraz önce okuduğumuz yerde ilahi bakış açısının bir diğer özelliğini, olaya müdahale, müdahale, müdahale etmesini görüyoruz. Derken birdenbire yüzü buruştu. Gözleri kaydı, soluğu kesildi. Evet bakın ne yapıyor? Kahramanı izliyor ve o şeklinde anlatıyor. Dolayısıyla üçüncü kişi ağzından bir anlatımda söz konusu. Dürbünü gözünden ayırdı, eğildi ve hap şu. Gördüğünüz gibi aksırık hiçbir yerde hiç kimseye yasak edilmemiştir köylüler de aksırır, emniyet amirleri de aksırır. Hatta bazen müşavirlerin bile aksırdığı olur. Herkes aksırır. Evet arkadaşlar, metni bitirdik ve kahramanımızın iç konuşmasından hiç bahsetmedik metin boyunca. Dolayısıyla iç konuşmaya dair bir ifade olmadığı için 2 numaralı cümlede verilen yani iç konuşma tekniğinden yararlanılmıştır ifadesine ulaşamıyoruz. Bundan dolayı ulaşabildiklerimiz 1 ve 3 olacağından doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Bu sorumuzda bu parçanın dil ve anlatım özelliği için aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde olumsuz bir soru kökü görüyoruz arkadaşlar. Bakalım üçüncü kişiyle anlatım, ünlem değer taşıyan yargılar, somutlamalara başvurulması, varlıkların nitelici ifadelerle verilmesi, geriye dönüş tekniğinden yararlanılması gibi ifadelerden hangisi kullanılmamış metnimizde? Soluk güzel yüzlü bir kadındı. Bakın güzel yüzlü bir kadın derken güzel yüzlü bir kadındı rengi sarı denecek kadar açık berrak gözlerinin kenarlarında dost arkadaş ahbap bir ifade vardı. Evet açık berrak gözler derken niteleyici ifadeleri görüyoruz sevgili gençler. Dolayısıyla niteleyici ifadeler varlıkların niteleyici ifadelerle verilmesini hemen D seçeneğini eledik. Devam edelim. Her hoşuma giden yüze gözlerimi açarak bakarmışım. Anlatacağım şeyin içine birdenbire giremememin tek sebebi kadının bana acır gibi bakması oldu. Ah bu gözlerim derken bakın ünlemler bu gözlerim seslenmeler dedim. O zaman ünlem değer taşıyan yargıların kullanılması ifadesini geçtim. Gözlerime daha bir takım ağır laflar edeceğimi sanıyordum. Bakarlar mı? Deliler gibi her hoşlarına giden yüze. Kendilerine değil bana acındırıyor güzel insanları. Hatta sinirlendiriyorlar bile bir bakıma. Daha söylenecektim. Birdenbire kafamda başka düğmeler çevrildi. Başka ışıklar yandı gerilere doğru sürüklendiğimi duydum, hızla çevriliyordum. Gençliğimin bir parçasını geçirdiğim kasaba gözümde canlanıverdi. verdi. Dedi ve yazarımız geriye dönüş tekniğini kullandı. Dolayısıyla somutlamalar ifadesi ve üçüncü kişili anlatım kaldı. Sevgili arkadaşlar, kahraman bu olayları kendisi anlattığı için üçüncü kişili anlatım. Burada kullanılmamaktadır. Birinci kişiyle anlatılma metin oluşturulmuştur. Cevabımız A seçeneği. Somutlamaya hemen yer verelim. Somutlamalar nerede var? Birdenbire kafamda başka düğmeler çevrildi. Bakın bir somutlaştırma. Başka ışıklar yandı. Derken hatırladıklarını düğmeler çevirmek, ışıklar yakmak ifadeleriyle somutlaştırdığı için doğru cevabımız A seçeneği olmuştur. Evet sevgili arkadaşlar bir diğer sorumuz. Bu parçanın üslup özellikleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez şeklinde olumsuz soru köküyle yöneltilmiş. Diyalog tekniğinden yararlanılması, ağız özelliklerine yer verilmesi, kişileştirme, anlatımın hakim bakış açısıyla yapılması, betimleyici anlatıma başvurulması gibi ifadeler var. Evet, zaten metin en baştan sona karşılıklı konuşmalara dayanmakta. Hemen diyalog tekniğinden yararlanılmasını ele aldık. Devam edelim bakalım. Allah Allah Taş nasıl yanar acep? Çavuş şaşkınlığını anlamıştı. Derken bakın çavuşun şaşkınlığını anlamıştı ifadesi. Orada karşısında kişinin şaşkınlığını anlaması anlatımın hakim bakış açısıyla verildiğini gösterir. Çünkü duyguları anlayabilmesi hakim bakış açısını gerekli kılar. Ne o dedi? Kömür görmedin mi hiç? İlk defa görüyorum çavuşum nasıl yanar bu? Yanar öyle yanar ki pelit odununun beş katı sıcaklık verir. Vay canına nereden çıkar bu taşlar? bizde yoktur. Uzaklardan gelir. Abov nasıl gelir? Evet abov ifadesini gördünüz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla ağız özelliklerine yer verilmesi zaten konuşulan dil oldukça doğal. Gemiyle getirirler. Çok da pahalı ha. Yine aynı şekilde bakın. Avuç dolusu para yer bu kara olan. Evet Kömürü bir kara oğlana benzetmek arkadaşlar aslında burada kömürün kişileştirilmesidir. Dolayısıyla kişileştirmeye yer verilmiştir. Öyleyse 4 seçeneğimiz de çıktı. Devam edelim. Niye odun yakmıyoruz? Yakmıyoruz derken yine bir ağız özelliği bakın. Odunla yürür mü ulen koca gemi derken yine bir ağız özelliği. Sizin evin ocağı mı sandındı? Evet dolayısıyla verilen metinde görselliğin ön plana çıkarılmadığı yani betimlemenin yapılmadığı net bir şekilde görülmektedir. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneği olmuştur sevgili gençler. Bu sorumuzda bu parçada kendisinden söz edilen öykücü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltilmiş sorumuz. Evet bakalım hangi öykücümüz sormuşlar. Türk edebiyatında durum hikayeciliğinin öncülerinden biridir. Dikkat edin durum hikayecisini arayacağız arkadaşlar. Klasik hikaye tekniğinden uzak, kendine has bir anlatım tarzı geliştirmiştir. Bireyin iç dünyasını esas alan eserlerinde çağrışımlardan yararlanarak şiirsel bir üslup kullanmıştır. Hikayelerinde mekan olarak genellikle İstanbul'u seçmiş, dolayısıyla bir İstanbul öykücüsü, adalara Özellikle de Burgaz Adaya önem vermiştir. Burgaz Adaya yerleşerek balıkçıları adanın doğal güzelliklerini sıradan insanların yaşama sevincini hikayelerinde işlemiş, anlattığı konuya özgü kelimelerle ördüğü hikayelerinde yalın bir dil kullanmış, ağırlıklı olarak diyalog ve iç konuşma anlatım tekniklerinden yararlanmıştır. Semaver, sarnıç, Lüzumsuz Adam, Mahalle Kahvesi, Havada Bulut, Son Kuşlar ve Alemdağ'da Var Bir Yılan yazarın tanınmış hikayelerindendir dedi. Ve Türk Edebiyatı'nın en önemli öykülerini peşi sıra bize verdi. Dolayısıyla bu eserler arkadaşlar hemen aklımıza verilen özelliklerle beraber durum hikayesinde kimi getirdi? Said Faik, Abası getirdi. Doğru cevabımız da D seçeneği oldu. Sevgili gençler bu sorumuzda numaralanmış cümlelerin hangisinde hikaye türü ile ilgili yanlış bir bilgi verilmiştir şeklinde yöneltildi sorumuz. Bakalım nasıl bir yanlışlık yapılmış. Birinci ifade diyor ki Ömer Seyfettin, Orhan Kemal, Haldun Taner ve Bilge Karasu gibi isimler modern hikayeciliğin edebiyatımızdaki başarılı temsilcilerinden birkaçıdır. Evet doğru bir bilgi. Modern hikayemiz için önemli isimlerdir bunlar. Hikayelerde duygulandırmak ve heyecanlandırmaktan çok düşündürmek esastır. Evet hikayeler arkadaşlar öğretici metin değildir. Hikayeler sanatsal metinler grubundadır. Dolayısıyla düşündürme esasıyla yazılmaz. Estetik zevk uyandırmaktır bunların yazılış amaçları. Öyleyse iki numaralı ifade arkadaşlar yanlış bir yargı barındırmaktadır. Doğru cevabımız da böylece ortaya çıkmış oldu. Diğer ifadelere de gelin bir göz atalım. Modern hikayenin ortaya çıkmasında realizm akımı çok etkili olmuştur. Evet, realist bir anlayışla özellikle roman ve hikayeler yazılmaya başlanmıştır, gelişmiştir realizm akımı içerisinde bu türler. Hikaye, kişiler, olay örgüsü, çatışma, konu, tema, anlatıcı ve bakış açısı gibi unsurlardan oluşur. Doğrudur. Bu iki ifademizde ve hikayeler mektup, günlük, anı, gezi yazısı biçiminde kurgulanabilir. Yani hikaye anlatırız ama farklı bir tür özelliğinden faydalanabiliriz. Bu da doğru bir bilgidir. Dolayısıyla iki numaralı cümlede verilen bilginin yanlış olduğu görülmektedir. Evet sevgili gençler geldik bir diğer sorumuza. Bu bilgilere göre aşağıdaki metinlerden hangisinin Refik Halit Kara'ya ait olduğu söylenemez şeklinde olumsuz bir soru kökü var. Hikaye, roman, tiyatro, anı, fıkra gibi birçok edebi türde eser veren Refik Halit Karay, güçlü gözlem yeteneği ve kendine özgü üslubuyla Türk edebiyatında olay hikayeciliğinin önde gelen temsilcilerinden biri olmuştur. Anadolu'yu konu edinen hikayelerinin yanı sıra Orta Doğu insanının töre ve yaşamını anlattığı, dış dünyada olup bitenleri merkeze alan hikayelerde yazmıştır. Gurbet temasını öykülerinde başarıyla Işlemiştir. Evet Refik Halit Karay'ın hikayeciliğinden bahsetmiş. Özellikle Anadolu'yu konu edinmesi, Orta Doğu insanlığı anlatması gibi kavramlara değinmiş. Gurbet temasından bahsedilmiş. Bakalım verilen metinler nasıl sıralanmış? Kasabanın her tarafından gelen elleri sepetli, sırtları zembilli, karnı acıkmış aceleci bir halk önüne gelen tezgaha eğilerek rast geldiği balığı kavrayıp koklayarak her dükkandan fiyat sorarak uzun uzun dolaşıyordu. Evet bakıldığında arkadaşlar A seçeneğinde bir olay anlatısı var ve bir insanın özellikle pazarda gezmesi tezgahlar üzerinde bulunan ürünlerden alması konu edilmiş ki kasaba gerçeği olduğu için de değil mi Anadolu ile hemen özdeşleştirebiliriz. A seçeneğinde verilen ifade Refik Halit'e uyabilir. Evet B seçeneğine bakalım. Tokmakların derin gümbürtülerle kalkıp indiği dibek taşları önünde kızlar buğday dövüyor. Çeşme başında kadınlar ta yarı yola kadar bakraçlar, çuvallar, tekneler yaymış, bulgur yıkıyor. Güneşli meydancıklarda çorap ören ihtiyarlar serili taneleri bekliyordu. Evet Anadolu'dan bahsetmiş ve çeşme başındaki insanları anlatmış. Yine dibek taşlar önde bekleyen ve buğday döven insanlardan bahsetmiş. Öyleyse Anadolu kavramını aslında bize burada resmetmiş değil mi sevgili gençler? Dolayısıyla bu da Refik Halit Karay'ı yansıtabilir. Neredesin? Ben bir çukurdayım. Yok hayır odamdayım. Hani bilirsin her tarafı kelimelerle çevrili odamda. İçimde hep sen, hep başkaları. Ben diyorum başkaları olmadan, başkalarına tutunmadan ben benimle böyle yapayalnız dışarı adım atamam. Bakın hemen iç dünyaya yönelen bir metin okudunuz. Dolayısıyla bir insanın iç dünyasına yönelmek, duygularını ön plana çıkarmak daha çok durum hikayesinin özelliğidir. Refik Halit Karay olay hikayesinde yer aldığı için C seçeneği doğrudan bir durum hikayesi olacak ve Refik Halit Karay'a ait olduğu söylenemeyecek. Diğer ifadelere de hızla göz atalım. Halep'te güneş taş duvarlı ak sokakların cenderesine tıkandığı için bir nevi ışık dumanıdır. Duman gibi fazla koyu boğucu, adeta isli, göz yumdurucu ve şaşırtıcıdır. Bakın dış dünyanın betimlenmesi var ve Halep'ten bahsediliyor. Ne demişti? Orta Doğu ifadesini vermişti bakın yukarıda bize. Dolayısıyla D seçeneğinde verilen ifadeler de Refik Halit Karay'ın anlatısı olabilir. Ve E seçeneğinde şimdi onun da kuşaklı entarisi, ceketi, takkesi vardı. Saçlarının ortası el ayası kadar sıfır makineyle kesilmiş, alnına perçemler uzatılmıştı. Gurbette deri gibi sert, yayvan tandır ekmeğine de alışmıştı derken bakın sevgili arkadaşlar gurbet kavramını ön plana çıkartmış yine bir insanı dışarıdan tanımlamış yani duygular yerine dış yani gözleme önem vererek ağırlık vererek tasvirlerle bir metin oluşturulmuş. Bu bir olay hikayesinden alınmıştır. Öyleyse sevgili gençler bu da Refik Halit Karay'la ilişkilendirilebilir. Doğru cevabımız C seçeneği olmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar bir dersimizin daha burada sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.